Dostlar selamünaleyküm. Hafta sonu gübre atarken bizim 5083'ün koltuktan çat diye bir ses geldi. Koltuğun yaylanması azaldı. Şu anda bir 10 kiloluk yük uygulandığında sonuna kadar inip kalkıyor. Büyük ihtimal ya yay kurtuldu koltuğun ya da kırıldı. Şimdi o hafta sonu nasip olursa onu sökeceğim. Şu şekilde içeriden bir ses geldi üzerindeyken tarla biraz taşlıydı. Hareket ederken bir yay kırılması gibi ses de bakalım ne çıkacak ben de bilmiyorum. Ama dediğim gibi büyük ihtimal ya yayı kırıldı ya da yay kancadan kurtuldu. Bakalım söküp göreceğiz inşallah. İlk önce şu kör kısmını bir açalım bakalım. Komple dışarı alacağım ilk etapta. Dışarıda hareket etmesi daha kolay olur. 13 tuttu. Tamamen sökmeye gerek yok. Bunu zaten şey yapmışlar. Badem. Koltuğu 4 tane 13'lük civata tutuyor. Bu arada ben de daha ilk defa söküyorum. Daha önce hiç sökmedim. Yani ne ile karşılaşacağımı ben de bilmiyorum.
Hareket sahası da biraz sıkıntılı. Anahtarı çeviremiyorum. Güç alamadım. Vay be. De bu taraftan deneyim. O taraftan gücü alamadım. O tamam. Babam cam açık çalışmış. İçerisi bayağı bir toz toprak dolmuş. Bahaneyle bunu sökünce o tozu toprağı da temizlemiş olacağım. Lokma getirmedim. Lokma aslında buranın işiymiş. Üşendim lokmaları getirmeye. O yüzden biraz uğraştırıyor şu anda. Kim ne derse desin böyle işlerde anahtar çok önemli. Takım çok önemli.
5 dakikalık iş anahtar yüzünden 15-20 dakika uzuyor. Çünkü şu anda açık ağız anahtarı tutamıyorum. Ben bir 13 lokma alıp geleyim. Bu başka türlü olmayacak. 13 lokmayı aldım geldim. Evet. Tamam. Şu anda koltuk söküldü arkadaşlar. Koltuğu tutan 4 tane cıvata. Ne var altında? Kablo bağlı. Neyin kablosuymuş bu? He, shuttle'ın elektrik kablosu. Tamam. Koltuğa oturmadan yürümeme sensörünün kablosu var. Onu çıkartmam lazım.
Şu körüğü bir alalım da içeriği bir görelim. Koltuğun yayı kurtulmuş. Dediğim gibi yayda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle telefonu alayım. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu yay kurtulmuş. Ben koltuğu alıp dışarı çıkartırım diyordum ama bu koltuk sensörü bizim işi bozdu. Elektrik bağlantısı da koltuğun arka tarafta ek almışlar. Bakalım, eğer zorlanırsam, takamazsam oradan kabloyu keseceğim. Sensörün kablosunu. Koltuğu dışarı alacağım. Hem içeriği de bir temizlemiş olurum. Bu arada koltuk Gramer orijinal 2012. Yani baştan da dediğim gibi sıkıntı çok şükür önemli bir şey değil. Şurada yayın kafası gözüküyor. Burada kaç tane yay var? 4 tane yay var. Bir tanesi kurtulmuş. Ama nasıl bir şeyse çok fena, yani çok fazla etkiledi. Resmen koltuk aşağıya çöktü. Bir tanesi bu kadar etkiliyor mu? Nasıl oluyor bilmiyorum. Koltuğu dışarı aldık. Kabloyu keseceğim diyordum. Burası soketmiş, switch'in olduğu yer. Soketi çıkarttık. Şimdi komple aldık. Yay kurtuldu diyordum ama şu gaz pistonunun başında buradan gözüküyor. Alüminyum gibi bir malzeme var. Onun yayın takıldığı kancası kırılmış. Şimdi komple sökeceğiz. O zaman daha iyi belli olur. Koltuğun alt kısmını tamamen sökmek zorunda kaldık. Oraların videoyu çekemedim. Arıza şu. Şimdi pistonun, gaz pistonunun bağlandığı o yay kancaları burada. Şu 4 yaya bağlanıyor. Şöyle onun pimini söktük. Söktükten sonra bu boşa çıktı. Şöyle göstereyim. Bir tanesi kırılmış.
Diğer üçü zaten çatlamış, patlamış. Yani aşınma desen zaten hepsi değişme durumuna gelmiş. Yani bu bir tanesi kırılmasa diğerleri de aynı şekilde olacakmış. Şurada bunun, pardon, şöyle seri numarası var. Bunu yapabilirsem CNC'de kendim yaptırmayı düşünüyorum. Metalden, alüminyumdan değil yani. Daha sağlam bir malzemeden. Ama yaptıramazsam da şu kod üzerinden yenisini alacağım. Ya bu üzerindeki 9 sene 10 sene gitti. Bir o kadar daha gider alacağımız. Belki daha fazla olur. Sıkıntı buymuş. Şey düşünüyordum ben mesela, bir tanesi kırıldı tamam, diğer üçüne biraz daha gerip kullanalım diye. Ama malzemeyi görünce zaten diğer üçü de diplerinden patlamış. Belki de bu kırıldıktan sonra bütün yük bunlara geldiği için olmuştur. Bu şekilde arızayı bulduk. İnşallah parçayı da bulur. Geri toplarız. Yani bana bilmiyorum, çok saçma geldi. Böyle kalite, böyle bilinen bir markanın bu sistemin burasını bu kadar uyduruk bir şey yapması. Yani o kadar güzel bir sistem yapmışlar. Sağlam. Ama gel gelelim burası pik döküm. Alüminyum, pik döküm yani, alüminyum da değil. Niye bunu bu kadar kalitesiz bir şey yapmışlar anlamadım. Ya kancalar zaten aşınmış. Şu şekilde bu hale gelmiş. Birini kırmış. Diğer üçünün de kırılmasına ramak kalmış. Artık videonun devamını yeni parçayı temin ettiğimde veya yaptırdığımda devam edeceğim. Ona göre sonucu hep beraber görürüz. Şimdilik hoşça kalın. Koltuğun kırılan parçası yay askı aparatıydı. Şu. Bunun orijinalini alüminyum gibi bir malzemeden pik döküm yapmışlar. O yüzden zaten biri kırılmış, diğerleri de kırılma durumuna gelmiş. Ben bunun orijinalini almadım. Orijinali zaten bilirsiniz bir dünya para. Kendim fabrikada CNC'de şunu yaptım. Kanca kısımları, ölçüler aynı, sadece şekilde değişiklik var ama şu bir kesin evliyadiyelik oldu. Yani kırılması, kopması imkansız hale geldi. Şöyle eskisini tekrar göstereyim zaten fark ederseniz şuradan diplerinde hep patlamış. Yaylanmadan dolayı. Yani bunu bu şekilde hangi zihniyet ne mantıkla yaptı ilginç. Grammar marka. Şurada hatta Görünüyor mu? Şöyle çevireyim. Seri kodu var. Bu şekilde. Yani bunun amacı sadece şu görünen dört yayı tutmak. Onun yerine ben de bu şekilde yaptım. Birebir ölçü aynı. Hiçbir fark yok. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunu takacağım. Piston aynı şekilde, piston patlamış. O da şöyle basıyoruz. Kalıyor. Yani piston işlevini yitirmiş. Gazlı piston. Bu da Grammar marka ama orijinalini sorduğumuzda servisimiz sağ olsun 950 lira dedi. Onun yerine muadil olarak şu piston aldım. Ha, bunda da biraz fark ödedim normal fiyatın üzerinde ama acil olduğu için, yani piyasası 100 lira gibi bir parayken ben bunu 200 liraya almak zorunda kaldım. Şimdi toplamaya başlayacağız nasip olursa. Yani bu iki parçayla birlikte koltuğumuz eski haline gelecek. Yeni parçayı taktım şu anda. Şu şekilde. Piston değiştirmesi kaldı. Pistonu da değiştirdiğim zaman işlem tamam. Şu an koltuğun malzemelerini taktık, topladık. Traktörü buraya getirip bir üfleteceğiz. Hem traktörün içini temizleyelim hem de koltuğun içini temizleyelim diye. Ondan sonra montajını yapacağız. Kabinin içini biraz temizledik. Acayip bir pislik varmış. Yine bile çok temizlenmedi ama en azından tozunu toprağına attık. Şimdi koltuğu yerine takacağız nasip olursa. Koltuğumuzu taktık. Yay ayarlamasını yaptık. Şu anda ilk günkü gibi oldu. Yaklaşık 300 lira gibi paraya koltuğu sıfırdan tamir ettik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde videoların devamı gelmesi için. Hepinize Allah'a emanet olun.